Bir A K alır mı? Alamam.
Alırım.
Alırsın.
Aldım abi.
Aldın mı? İyi, yaşın genç çünkü.
<laughs>
<laughs> Ama ne taraftan?
Sağa yatır.
Hır hır. B boş. Bir tane geçti.
Yalan.
Bu ağır yalan.
Gelsin gelsin gelsin.
Bir tane B var.
Şu bir.
Ona, ona da vurmuşum ki. <laughs> Ya for sektör bizde.
Yakın.
Emre abi.
Ya sal onların amına koyayım ben. Nerede hani bana düşman geldi? Abi.
Yalan. <chuckles>
Aynen kanka. Ha şimdi neden zırhımı götürdün benim o küçük küçük?
Elim nerede? Elim nerede?
Ağla.
Elini ha yara diye değil mi doğru?
Elim.
Ay darin narin darin darin ana amına kodumu.
<laughs> Şimdi onu öyle kestin ya, devamını dinleyesim geldi oğlum.
<laughs>
Bir B, iki B.
Hayatımda büyük bir parça şu an o yani.
Bak ne yapıyorsun sen? Üç. Bir tane daha sık da görelim amını.
<laughs> Betimleme güzeldi.
Şu bir. Aça!
Karda.
Oto almış götoş. Ananı sikeyim ananı.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Sikerim senin.
Sen ne yapıyorsun?
Sıçtım ağzına sıçtım. Demek oto.
Hmm.
Hadi bakayım.
Info. Ulan ben tek mi kaldım?
Long.
Evet abi.
Evet kaç bence o silah bir taraf. Bir şekilde sakla abi.
Dur sıkıntı yapma. yirmi yedi de canımız var. Anasını sikeyim.
<laughs>
Neyse alamadılar otoyu Allah'tan.
Bu da bir şey.
Tabii canım ben onu ayarladım.
Artı.
Hı.
Ayda.
Ne oldu?
Şimdi Mekon.
Silahın niye öyle senin abi? Yargıç silahı.
Tabii canım. İyile amına koyayım hile.
<laughs>
<chuckles>
Burada adam sikiyor lan.
<chuckles> Pitte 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 lan adam.
Yok kimse yok. Ha oto düştü.
Abi.
Oto düştü, oto otoyu al.
Bir saniye bir saniye. Dur şimdi. Pitte adam var. Öldü mü o?
Pite öldü, pite öldü, pite öldü.
Ha tamam.
Pite ıstırdım.
E patla. Ha. Şunu alalım, bu renkli.
Boyalı.
Hı hı.
Onu Kemal yer mi lan Hector?
Ben long gidiyorum. Ananı sikeyim, korktum long.
Aa.
Çok korktum la. yirmi üç canı var long'un. Vurmuş mu ona, ne ara vurduysan. Aa.
Ya.
Burada oto var.
Ya,
Şeker.
Nasıl oldu şimdi bu?
ya flash.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına?
Sessizlik arkadaşlar, full sessizlik.
Dalga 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 dalgalanıyor. Geber orospu. Haccemi görenler sana sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor.
B var.
Haccemi görenler sana sevdalanıyor. O kınalı parmaklarda o beyaz eller, Haccemi görenler sana sevdalanıyor.
Bir B. Yanlış olabilir.
Dalga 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 dalgalanıyor. Haccemi görenler sana sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor.
İki mid var.
Haccemi görenler.
Hadi şu oyunu kazanalım. İzleyen kardeşlerimizi daha çok bekletmeyelim.
Ee, bir tane mid kapı yakın. Kendi yandı mal.
Elleri nerede? Pat amına kodumu. Read every day.
Öyle oto var. Yarıcı.
Birisi de. İkisi de City'de.
B boş gel. Geçirme.
Ananı satayım.
Oto geliyor ya Kükü.
So- e, seksen sekiz. Kürşat alırsın onu da.
Doğru cevap.
Güzel.
Anna! Abi siktik ya sizi. Kürşat.
Neredesin abi? Ha.
Gerçek bir otocu hiçbir zaman otoyu başkasına bırakmaz.
Hmm.
Doğru. <laughs> Long girelim bitirelim hadi.
Hmm.
Hı.
Oo, B'ler B'ler iki B.
Yok yakın görmedim.
Jale male bütün mahalle sağdan soldan kop kop.
Mid'de
Nereden sıkıyor?
Aa, oto var onlarda
oto var.
Mal ya.
da.
Ama siktim otoyu. Ananı sikeyim. Diğeri de beni sikti mid.
Çok basitti bu arada.
Ne yaptı?
Why so easy man? Why so fucking easy? Amına koyduğumun çocukları. Yarı gelecek biz basacağız. Onlar bize basacak. İçeri gireceğiz. Cemre'nin Cemre Okan'a bas orada, Okan'a basarsan eğer onlar zaten çıkamaz.
<laughs>
Kafaları karıştı zaten. İçeride dışarıda fark etmez ki. Hadi. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Oruca. Kayık gelir. Hadi. Söz verdiğimiz gibi
Haydi uykuya. <chuckles>
yayına vedayı. Yarın yayın yok arkadaşlar. Ee, ondan sonraki gün Anna ama nasıl yarın yayın yok?
Anna.
Siktik ya sizi.
<laughs>
Amına kodumun yayıncısı seni. Nasıl yarın yayın? Anna amını siktiğimin yayın.
Anna,
Ama yayın yapmıyor ya yarın amına kodumu.
Ben de yayıncı olan bu kadar kolay para kazanam.
Neydi lan?
Oturduğu yerden para kazanıyor.
Bu yayıncılar da iyi kazanıyor he.
Siz gezin gezin biz orada oturalım.
Anna amını siktiğimin yarın nasıl yayın yok gene?
Ama.
Şarkıyı verdim. Eee! Chat biliyorsun bu bizim yeni şarkımızdı. Senle benim aramda. İyi geceler.
Islandım ilk yağmursun çölümde. Başkasının deri yok
Adam, adam.
Hakan Oğlu kendine iyi bak abi, Allah'a emanet ol demiş.
gözümde.
Teşekkür ederim kardeşim, sizler de.
Mühürledim şu kalbimi seninle. Vereyim son nefes.